Kartalların üstün görme yetenekleri. Uçan bir canlı için en önemli duyu görmedir. Çünkü başlı başına bir mucize olan uçma, üstün bir görme yeteneğiyle desteklenmezse son derece tehlikeli olur. Bu yüzden Yüce Allah kuşlara uçma yeteneğinin yanı sıra üstün bir görme kabiliyeti de vermiştir. Kartallar üstün görme özelliğine sahip olan kuşlardan biridir. Binlerce metre yüksekte uçan kartallar bu mesafeden yeryüzünü bütün detaylarıyla tarayacak gözlere sahiptir. Gelişmiş savaş uçaklarının binlerce metreden hedeflerini tespit etmesi gibi kartal yeryüzündeki en küçük hareketi, en küçük renk farkını algılayarak avını tespit eder. Bu yeteneğini gözünde bulunan çok özel yapılara borçludur. İnsan gözüne gelen ışık mercekte kırıldıktan sonra retina üzerine düşer ve görüntü burada oluşur. Kartalların gözlerinde ise iki retina vardır. İki retinaya sahip olmak son derece keskin bir görüş kabiliyeti sağlar. Keskinliğin yanı sıra hem ön hem de arka taraf aynı anda fark edilir. Ustaca kamufle olmuş bir avı bulabilmesi için kartalın gözündeki retina hücreleri bir damla renkli sıvı ile boyanmıştır. İşte bu sayede kartal binlerce metreden renkler arasındaki küçücük bir kontrastı bile ayırt eder ve avının bulunduğu yeri saptar. Bir damlacık yağla böyle bir işlemin gerçekleşmesi hiç şüphesiz Allah'ın sonsuz hikmetinin örneklerinden biridir. Kartal gözü aynı anda hem 300 derecelik geniş bir açıya sahiptir hem de istediği görüntüyü 6 ila 8 misli oranında büyütebilir. 4500 metre yüksekte uçarken 30.000 hektarlık bir alanı gözleriyle tarayabilir. 1500 metreden tarladaki otlar arasında kamufle olmuş bir tavşanı çok rahat ayırt edebilir. İnsan gözleri kartalınki gibi keskin değildir. Bunun bir nedeni de kartalın gözlerinin vücuduna olan oranıdır. Eğer insanda kartalın gözlerinin görevini yapan bir çift göz olsaydı büyüklüğü bir greyfurt kadar olacaktı. İnsanın binlerce metre uzaktan bir tavşanı tespit etmek gibi bir ihtiyacı olmadığından Yüce Allah insanı şu andaki gözleriyle son derece estetik olarak yaratmıştır. Bu Allah'ın yaratmasındaki güzelliğin eşsiz örneklerinden yalnızca biridir. Bir ayette yaratılıştaki kusursuzluk şöyle ifade edilmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. O Allah ki yaratandır, en güzel bir biçimde kusursuzca var edendir, şekil ve suret verendir.